Herkes yerini alsın. Merhabalar, Erzincan Garı'ndayız. Ee, çok büyük bir mutluluk yaşıyoruz. Çünkü çok kalabalık bir grubumuzla geldik. Diğer gruplarla birleştik. Kompartmanlar arasında eğlence düzenliyoruz. Teşekkür ederim.
Özellikle Doğu Ekspres'te çok güzel tarihi eserler var. Mesela Ani Harabeleri, Sarıkamış, çok tarihi yerler. Şehitlerimizi anmak için. Herkesin bir kere hayatında olsa bile denemesi gerekir yani, onu söyleyeyim size. Yolda çok güzel fotoğraflar var, manzaralar çok güzel. Ee,
Herkes
Arka tarafını çevirin.
Çok güzeldi, gayet keyifli geçti. Dans da ettik ve ben bayağı sevdim.
Bu zaten hayalini kurduğum bir yolculuktu. Çok eğleniyorum, çok güzel anılar biriktiriyorum. Yolda inanılmaz manzaralar var.